Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle e, elime çok güzel bir eser geçti. Sağ olsun e, ta Şırnak'tan Aydın'a kadar bana bu kitabı hediye eden Abdulsamet İlgin abime çok teşekkür ediyorum. Kendisinin yazmış olduğu bu eser Kalbimin İz Düşümü adlı eseri. Gerçekten de çok güzel bir kitap. Kalemine, yüreğine, emeğine sağlık diyorum buradan. Ve herkesin şiddetle okumasını tavsiye edeceğim bir kitap. İçinde muazzam eserler var, muazzam şiirler var. Hayata dair, Mezopotamya'ya dair, insanlığa dair, geçmişe dair, acılara dair, yaşanmışlıklara dair birçok eser var. Ve sizlerin de alıp gerçekten okumanızı tavsiye ediyorum. E, hatta kayıttayken bir eserinde, bir şiirinde ben seslendirmek istiyorum. Hep yasakları sevdim nedense. İlk öğrendiğim sözcük oldu diye mi? Yoksa bir ömür bu sözcüğü dayadıklarından mı? Ya da zorluklara karşı boyun eğmediğimden mi? Bilmem ama ben yasakları çok sevdim işte. Hep yasakları sevdim nedense. Yasaklı bir dilin gölgesinde büyüdüm diye mi? Yoksa yasaklı olan çayımızın deminde mi? Ya da sınır boyu taşıdığım kaçak sigaradan mı? Bilmem ama ben yasakları çok sevdim işte. Hem de çok. Ben yasakları sevdim nedense. Hiç yaşayamadım yasak aşktan mı? Yoksa bana hep yasaklı gibi gelen bakışlardan mı? Ya da ruhumu saran bu yasaklı lisandan mı? Bilmem ama ben yasakları çok sevdim.